Pipeti yakma, havaya tut.
Tamam, tamam.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü deneyimizde yine bir balon uçurma deneyi yapacağız.
Bu sefer dev balon uçuracağız ama şöyle
Bu
Ve
Spiderman balon.
çocuk büyük balon.
başka yöntemle öncekinde hidrojenin yanında, hidrojen gazının yanında su, su buharı da olduğu için balon ağırlaştı ve uçmadı.
Tek şişe
Şimdi malzemeleri Enes söylesin.
e, dev balon veya başka normal balon, normal balon da olabilir.
Bir pembe balon. Bir pembe balon.
Alüminyum folyo.
Ve ama balonu da patlayacak.
E, bunları topalak yapıp lavabo açıcısının üstüne koyacağız.
Üstüne koyacağız.
E, şu buraları deldikten sonra yapıştırmak için e, silikon tabancası.
Çekti.
E, hortum şuradan buraya falan geçirmek için. E, pipet bunun şu kısmına e, geçireceğimiz için şöyle oradan şişecek.
Bir de
Yapılışını Burak söylesin.
İlk önce buraya e, şey yapacağız.
Şu kapı kapağını deleceğiz. Oraya hortumu geçireceğiz.
bir de e, balonun
E, oradan
İçine
bakın ben size pembe.
şu bunun altında da bir delik açacağız bıçakla.
Bunu pembe.
Ondan sonra tabii bunun yarısına kadar su dolduracağız. Ondan sonra bunun üstünü de deldikten sonra bunu peşe aman e,
Evet.
pet şey
neydi?
Oyun onu.
pipet pipet
Ha, pipeti geçireceğiz.
Evet bile.
Onu da buraya geçirdiğimizde balonumuz şişmeye başlayacak. Burada bir hafifleşme olacağı için hemen yapmaya başlayalım.
kap işte şeyin kapağını deldik.
Kapı.
Hortum
Hortumu bağladık.
altına da oyun hamuruyla sabitledik. Şimdi diğer şişemizi şey yapalım.
Evet.
Keselim altını. Evet. Altını deldik. Şuradan hortumu geçirdik. Üstündeki kapağını da deldik. Pipeti soktuk. Hamura, ha, oyun hamuruyla sabitledik. Şimdi şu alt kısmını sıcak silikonla sabitleyeceğiz su kaçmasın diye. Evet, hortumumuzu buradan sıcak silikonla sabitledik. Şimdi e, cam şişemizin bir miktarına kadar lavabo açıcısı, açıcısı dökeceğiz, sulandıracağız ve ondan sonra alüminyum folyoları topalak yapıp içine atacağız.
Bakın arkadaşlar yaptı. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar.
Şişemizin yarısına kadar suyu doldurduk. Ee, şey, alüminyum folyoları topalak yapıp şişemize attık. Ee, şimdi lavabo açıcısını e, dökeceğiz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ama
Ondan sonra kapağın, ondan sonra suyumuzu dök, döktükten sonra kapağımızı kapa, kapatacağız.
bakın arkadaşlar.
Ee, bakalım uçacak mı, şişecek mi?
Yapalım.
Evet arkadaşlar, e, içine suyu doldurduk, balonu bağladık.
Evet arkadaşlar bakın.
Şu anda içinde baloncuklar oluyor.
Şey yaptım. Burada e, kukalar koydum.
Ara ara oluyor ama tık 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 diye oluyor.
Evet, tık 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 oluyor.
Bunun için e, tuzluğundan fazla beklemek lazım.
Evet.
İlk deneyimizdeki gibi başarısız deneyimiz.
Bence güzel yaptık.
Evet.
Ama şişmeyecek gibi. Ben şişmeyecek.
Bence şişecek.
Arkadaşlar yüz abone olduğumuz için teşekkürler.
Evet, ona özel bir video çekiyoruz. yüz abone özel bir video çekiyoruz bugün. Bu videomuz.
Kabarcıklarımız hızlandı.
Notalara bir de böyle bassak yani. <laughs> Şarkı bile. Ne yapıyorsun Enes?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Balon mu tutuyor?
Bakın arkadaşlar.
Yoksa ne yapacağım?
Ya.
Orada ne oluyor?
Bakalım örümcek adamı uçurabilecek miyiz?
Evet.
Bakalım.
İçinde bir de baloncuklar olmaya başladı. Şuraya baloncuk geliyor. Bunlar suyun altından çıktıktan sonra.
Ay dur ya. Şimdi bakacaksın.
Hızlandı.
Evet, sen de acaba şu e, ıslanacak.
Zeynep o ne?
E, e, oyuncak şey.
Oyuncak şeyi.
Nasıl, şişme var mı az çok Enes?
Oyuncak bulma.
Yani birazcık, çok az yani. Neredeyse hiç yok.
Ama su az daha da olsa yükseldi gibi görünüyor değil mi? Çok hızlandı.
Ü.
Evet, sesler çoğaldı.
Evet arkadaşlar benim de böyle bir oyuncak
Çok garip.
Evet.
oldu. Böyle oyuncak yapıyorum.
Şişemizden çıkan hidrojen gazı ve su buharı
Bir de koka.
buraya geliyor.
Bu oyuncak.
Burada da su buharı suyun içinde kalıyor yoğuşup.
Bu oyuncak.
Hidrojen gazı da balonumuza dolacak diye bekliyoruz.
Oyuncağımı buldum.
Bakalım. Hayallerimiz gerçek olacak mı?
Evet, bu
Zeynep ol.
Bence olmayacak.
Zeynep olacak diyor.
Neyse.
Ben ümit ediyorum. Gerçekten olacağına inanıyorum.
Baba senden oluyor.
Senin düşüncene katılmıyorum da saygı duymuyorum da.
Balonda bir gelişme var mı?
Yok ya, daha bir şey yok.
Acaba bizim...
Olsun. Az çok var yani.
Şurası birazcık sanki şurada.
Burası. O taraf göçük Enes. Sen yanlış anlamışsın.
Çocuk elektriği büyük.
<laughs>
Beni bırakın.
Evet, kabarcıklar iyice çoğaldı.
Evet.
Evet, baya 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 bir şey oldu.
Şuradan normal çıkmaya başladı.
Evet. Şişenin içi karıştı.
Oo.
Şu an titreşimler bile oluşuyor şu an balonda.
Aa, dumanlar çıkıyor ama.
Ama bizim örümcek adamımızda hiçbir faaliyet yok. Hala tığ gibi kendisi.
Evet.
Maşallah var.
Alüminyum folyolar nereye gitti ya?
Evet.
Hmm.
Gerçekten filmindeki gibi duruyor yani.
Filmde gibi.
Sapasağlam duruyor.
Köpükler mi?
Hiçbir etkisi yok.
Ama çok güzel oluyor ya.
Ama
Enes, şunu gördün mü hiç sen? Çok ne?
güzel kaynıyor ama
Şuraya tut.
Dumanlar,
Çok sıcak.
sıcaktır, dokunma.
dumanlar da çıkmaya
Çok sıcak.
Evet.
başlıyor.
Ama tuz ruhu kadar değil. Taramalı geliyor arkadaşlar.
Son derece hızlı bir şekilde gaz oluşuyor ama nedense bu gaz balonumuza yansımıyor.
Bizde nişancı tüfeğiyle. Evet. Keşke yansısa. Buradaki su da başka bir sıvı oldu. Zeynep, burası da sıcak. Az bir grileşti. Burası da sıcak. Burası sıcak değil.
Evet, oradan suyla beraber
Burası.
Bak birazcık sen tutsan.
Burası yanıyor.
Benim ellerim koptu ya.
Enes, yer değiştirelim mi?
Evet.
Enes bence bıraksın.
Enes.
Böyle Enes.
Bu bunda bir gelişme yok.
Ne oldu, şişmiyor mu?
Hiç şişmedi.
Enes. Ben tutayım dur. Ben tutayım baba varsa.
Gaz kokusu var ama
Kaçırdı, kaçırdı bir yer.
acaba bir yerden mi kaçırıyor? Anlamadık. Tamam, bırak. Arkadaşlar biz bunu bir de küçük balonla deneyelim bakalım.
Ben zaten bir tane gitmiştik miydim?
Evet, normal, normal balonlarla deneyelim.
Hı. Arkadaşlar hidrojen gazının çıktığını gösterelim.
Burak yap.
Pipeti yakma, havaya tut.
Tamam, tamam.
Enes sen de yap.
Enes yap istersen. Bir daha yap Burak.
Enes sen de yap.
Enes yap istersen. Bir daha yap Burak.
Ben yapıyorum.
Hidrojen gazımız çıkıyor. Yukarıdan tut.
Çok komik.
Hidrojen gazımız çıktı ama tamam bırak. E, işte ağzı eridi.
Pipetimiz eridi arkadaşlar.
Ama balonumuzu şişiremedik nedense.
Evet bir de. Evet. E, biz bunu bir biz bir
Şu balonda
Bir de şu küçük pembe balonu şişirmeye deneyelim bakalım.
tane evet. Pembe balonumuzu
Değdirme, eğil, eridi orası.
şişmeye başladı.
Örümcek adamı şişiremedik. Bakalım küçük balonda.
Küçük balonumuzda bir etki olacak mı?
Büyük ihtimal örümcek adamın bir yerinde patlak var bence. Onun için şişmedi.
Evet, bir yerinden kaçırıyor.
bir de Çin'den gelmiş.
Evet, o videomuzda şu sağ, sağ üst köşeden ama şu sağ üst köşeden, evet, şu sağ üst köşeden
Evet, Çin'den yaptığımız alışverişle ilgili videomuz vardı.
Önceki deneyimizi de bulabilirsiniz.
bulabilirsiniz. Evet,
Şuralarda.
Evet.
ama önceki deneyimizi aşağıdan bulabilirsiniz.
Aşağıdan da.
Yoksa bu da mı olmayacak?
Bakalım bu da mı kaçırıyor? Evet, kaçtı. Bizim pipet herhalde
Sarsur çıktı.
oyun hamuru.
Şimdi şişiyor.
Dur, onu ellemeyelim hiç.
Evet.
Hı. Şunu bir sallayalım, iyice hızlansın. Hı.
Oo, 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 oo. Getireyim mi?
Şişiyor. Dokunma, dokunma.
Çıkıyor bu arada.
Çıkmaz, çıkmaz.
Ya balonu yapabildiğimiz şekilde olaydı yani şu anda.
Bence bunu gerçekten
Herhalde pipeti biz oynattık. Oynatınca dibinden kaçtı.
Hava kaçağı.
Eğilince dibinden kaçıyor galiba. Daha bir kaçırmaz bir şeyle denemek lazım.
silikon tabancasını da yapsak oraya da silikon.
Evet, burayı burayı silikon tabancasıyla yapsak iyiymiş.
Olmaz.
Bitti bizim hidrojen gazımız.
Dırırım. Suyu içine çekildi.
Suyu içine çekti nasıl oluyorsa artık.
Burnun içine girdi.
Bundan kaçıyor galiba.
Baba şurada şuraya doğru hareket ediyor su.
<laughs> Evet, bizim balon geri üflüyor.
Arkadaşlar e, hidrojen elde ettik ama az olduğu için yani şişmedi.
Balon uçmuyor.
Geri kaçtı bizim oyun hamurlarıyla olmuyor.
Buradan bir yerden kaçıyor. Şi, çok fazla şiştiği için
Oyun hamurları diplerinden sağından solundan kaçırıyor.
Oyun hamuru bile erimiş arkadaşlar.
Sıcaktan dolayı erimiş.
Ama sen de olmuş.
Sıcağa dayanıklı bir malzeme bulduğumuz zaman videonun tek
bu
Siz yoruma da atın.
tekrarını çekeceğiz.
Yorumlara da atın onu.
Evet, sıcağa dayanıklı bildiğiniz bir malzeme varsa atabilirsiniz.
Demir yapalım.
Evet.
Yok olmaz.
bakalım balonumuzun içinde gerçekten hidrojen var mıymış?
Arka. Bir patlatalım.
Bakalım. Geri doğru dur, bırak.
Enes atom bombası patlayacak zannediyordu.
Aha, kesinlikle öyle zannediyordum.
Kendin geride dur.
Kendi geride dursana bırak.
Patlamıyor. Bunu <laughs> ne? Var.
Yandı mı bir yeri?
Kolum yandı be.
Yandı mı?
<laughs> Enes dur, üfleme üfleme. Yansın bir balon. Balon balon yanmasını izleyelim bir.